Umarlar. Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Bir hadis-i şeriflerinde ise sevgili, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin oldukları kimsedir. Muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeyleri terk edendir. Kardeşlerim, Allah'ın izniyle yarın bir kez daha Muharrem ayına kavuşacak olmanın ve yeni bir hicri yıla girmenin heyecanı yaşamaktayız. Hazreti Adem ve Havva ebeveynimizin cennetten yeryüzüne adım atışlarıyla başladığı insanlığın ilk hicret hikayesi, insanlığın imtihana tabi tutuluşunun yanı sıra yeryüzünü imar etmek, güzel olan alemi daha da yaşanır hale getirmekti bu hicretin hikmeti. Ardından pek çok hicret bunu takip etti. Kah bir gemi ile tufanlara karşı duruldu, kah dağlardan aşıldı, çöllerden, denizlerden geçildi, kah Kabe-i Muazzama oldu, hicretin semeresi, kah Yesrib'in Medine'leşmesi, medeniyet güneşinin oradan ışıldaması, kah fedakarlığın ve vefakarlığın adı oldu hicret. Kah Ensar muhacir kardeşliğinin ve dostluğun tadı. Kıymetli müminler, fetihten sonra hicret yoktur buyuran Efendimiz, kıyamete dek ümmetin asıl hicretinin Allah'ın yasak kıldığı şeylerden uzak durmakla gerçekleşeceğini haber veriyordu. O halde kardeşlerim, hicret her şeyden önce Allah ve Resulüne gönülden bağlılığın, sadakat ve teslimiyetin ifadesidir. Hicret, batıdan, boş şeylerden, ömrü israf eden her türlü arzu ve istekten uzaklaşarak hakka, hakikate, ahlak ve irfana teslim oluşun ifadesidir. Hicret, bir mekandan diğerine yapılan yolculuk değildir sadece. Hicret, maddeden manaya, fenadan bekaya yürüyebilmek, Yüce Mevla'nın yarattığı tertemiz fıtratımızı muhafaza edebilmektir. Şirkten, küfürden, nifaktan uzaklaşıp iman ehli olabilmektir. Hicret, fani dünyanın çekiciliğine kanmamaktır. Nefsin heva ve arzularının tuzağına düşmemek, ulvi duygu ve gayeleri gelip geçici heves ve tutkulara feda etmek, etmemektir. Bir ömür boyu helallerle hemhal olup haramlardan uzak durabilmektir hicret. Durgun suların çabuk kirlendiğini unutmadan her daim hayra doğru akış içinde olmak, Hakk'ın rızasını tahsil istikametinde koşmaktır hicret.
Yarın Muharrem'i idrak edeceğiz. Birbirlerimizi tebrikleşeceğiz. Ancak hicret ruhunu yüreğimizde yaşamadıkça, kardeşlik iklimini yeryüzüne yaymadıkça, kötülükleri terk edip iyiliklere seyr-ü sefar eylemedikçe gerçek manada hicret yaşamış oluyor muyuz? Şerre kilit hayra anahtar olmadıkça, fitne ve fesada dur demedikçe, zalimin ve zulmün karşısında olup hakkın ve adaletin yanında yer almadıkça gelip geçen muharremlerin, yitip giden ayların, günlerin anlamı olur mu ki? bin dört yüz otuz altı yıl önce hüznü mutluluğa, bedeviliği medeni, medeniliğe dönüştüren hicretin, bugünün bedevileşen mimarlığını ilim pınarlarıyla, çölleşen yüreklerini merhamet ve muhabbet yağmurlarıyla yıkmasına insanlık olarak ne kadar da muhtacız değil mi? Bugün hepimiz Nuh'un gemisindeyiz. Kurtuluş ve selametimiz ömür gemimizi tevhid noktasında, rotasında yüzdürebilmemize bağlıdır. Lakin gemi su almaya başlarsa nasıl baş edebiliriz modern çağın türlü biçimde tezahür eden tufanlarıyla? Kardeşlerim, o halde gelin bugün bu kutlu mekanda, bu mübarek saatte Allah ile misakımızı, Resulullah ile biatımızı yenileyerek hep birlikte günahlardan hayırlara hicrete, hakiki bir muhacir olmaya söz verelim. Efendimizin hicreti Müslümanlar için nasıl milat olmuş ise biz de bugünü salih ve sadık kul olmak, muhacir ve ensar kardeşliğini aramızda yeniden kurmak ve ilahi rahmeti tecelli ettirecek hicretlere koyulmak adına milat edelim. Gönül Yesrib'imiz İslam'ın nuruyla erdemi, ahlakı, insaniyeti teslim eden tenvir edilmiş Medine olsun. Aziz kardeşlerim, farklı ırk, dil ve renkte yaratılmışlığımızı Allah'ın ayeti olarak görelim. Gelin tüm ırkçılığı, mezhepçiliği kaldırıp atarak birlik ve kardeşliğimize hicret edelim. Gelin her türlü zulmü, kötülüğü, husumeti ayaklar altına alıp adalete, iyiliğe, merhamete ve muhabbete hicret edelim. Gelin şiddeti, vandalizmi, yakıp yıkmayı terk edelim de yeryüzünü imar etmeye, Harabeleri mamur etmeye hicret edelim. Gelin saldırmayı, yıldırmayı, öldürmeyi bir an önce bırakıp yaşanan bunca dehşet ve vahşet karşısında yangın yerine dönen yüreklerin ateşini söndürmeye, öksüzlerin, yetimlerin yüzünü güldürmeye, mahzun gönülleri şad etmeye hicret edelim. Cennetten yeryüzüne adım atışlı, atışımızla başlayan hicret hikayemizin dünyayı cennete dönüştürecek bir gayret ve ihlası mükafatı olarak cennete hitama ermesi dualarımla hicreti yeni yılınızı kutluyorum. Yeni yılın İslam ve insanlık aleminin huzur ve selamete vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Kâle aleyhissalatu vesselam. Ettâibu minez-zembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh. Ve eselüllâhi li ve lekum.